Açık. Hoş.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz e, babam getirdi bunları. Bunu, bunu şöyle. Buna da şöyle bakıyoruz. Şöyle bakıyoruz. Tamam mı? Onlu gözüktürüyor. Şöyle. On. Yani on. Bakın şöyle bir şeyimiz de var.
Açık. Açık.
Şöyle. Bu da böyle dönüyor. Böyle yapbozumuz var. Göstereyim size. Bakın.
Ben daha yapamadım. Oğlum bir mavi.
Benimki bu. Musab'ınki bu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şu da var. Şunu da almıştım ben. Şöyle başka bir şey daha var mıydı burada? Para, para kutusu vardı bir de. Para aldım. Çık çık babam. Enteresan.
Yapamıyorum abi etmiyor.
Çikolata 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 çikolata. Lan onu göstermiyor. on ikili gösteriyor bu.